Merhabalar, ben Utku. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin Şehir ve Bölge Planlama Bölümünün 3. sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun Erasmus hareketliliğinden 3. sınıfın 2. döneminde faydalandım. İlk olarak okulumuz 1. sınıfın 2. döneminden 3. sınıfın 2. dönemine kadar bize Erasmus hareketliliğine başvurma hakkı sunuyor. Erasmus hareketliliğine başvururken öncelikle dil yeterlilik sınavına girmeniz gerekiyor. Bu sınava başvurular Aralık'la Ocak ayları arasında oluyor ve sonrasında 1-2 ay sonrasında da sınava girmiş oluyorsunuz. Sınavdan aldığınız puanın ortalamasıyla genel not ortalamanızın ortalaması toplanıyor ve ortaya Erasmus puanınız çıkıyor. Erasmus puanınıza göre de başvuru aşamalarınız ilerliyor. Bu başvuru aşamalarınızda da zaten okulumuzun koordinatörlüğü, Erasmus koordinatörlüğü size destek sunuyor. Toplantılarla bilgilendiriliyorsunuz. Hangi evraklar ve belgeler verilmesi gerekiyor. Bunların hepsi size söyleniyor. Ancak ders seçimi konusunda Erasmus koordinatörlerinizle iletişime geçmeniz gerekiyor. Koordinatörleriniz size zaten söyleniyor kimler olduğu, bölümünüzün koordinatörleri. Genellikle bölüm hocalarımız oluyor koordinatörler. Ders seçimi yaparken koordinatörlerimizle seçimlerimizi yapıyoruz ve en az 30 krediyi doldurmamız gerekiyor. Bu konuda sakın tek başınıza yapmayın. Çünkü karşı okul veya bizim okul arasında bir ders denkliği konusunda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kendi deneyimlerimden bahsedecek olursam ilk olarak yabancı dilim oldukça fazla gelişti. Eskisine göre daha iyi. İkinci olaraksa kendi bölümüme farklı bir ülkede, farklı bir okulda, farklı açılardan bakmak gerçekten bir sonraki çalışmalarımda olumlu yönde bir etkide bulundu. Farklı tasarım araçları, farklı yollar. Bunların hepsinin bir faydası dokundu elbette. Ve son olaraksa kişisel deneyimler. Başka bir ülkedeydim. Başka insanlar, yeni insanlarla tanıştım. Yeni tatlar aldım. Hepsi de kendi hayatımda asla unutamayacağım bir deneyim oldu. Sonuç olarak Erasmus hareketliliği hem akademik kariyerimde hem de kendi kişisel hayatımda asla unutamayacağım ve çok faydalı olacak deneyimler yaşattı bana.